Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ulan gözlerim kısılıyormuş, fark ettim. GoPro'yu aldım da. Girişte benim gözler gözükmüyor ya, ufak zaten. Arkadaşlar davarı salacağım şimdi. Ta Torosların dibine gideceğim. Orada bir çeşme var. Azık kattım. Azığımı yiyeceğim. Ondan sonra da mantar falan da arayacağım. İnşallah buluruz. Bakalım bulabileceğiz mi? Sizlerle birlikte hem davar güdeceğiz, hem mantar arayacağız. İnşallah güzel bir video olur. Kaçao! Şşt! Kaçılın bayım. Haydi bayım gidiyoruz. Haydi bayım. Haydi. Haydi daha gençler. Hey, hava bugün serin biraz. Erken saldım. Yukarıya Torosların eteğine gideceğiz. Oralar daha serin. Oğlak mı kalmış? Sakar şey kalmış. Gider ama neyse. Hey! Tozu dumana diktiler. Yağmur yağmıyor ki toz kalksın. Abdullah arkasını sür. Hey! Şşt. Of, toza bakın ya. Şşt, bunların tozu da berbat oluyor. Hey! Aldım poşet. Tamam aldım hadi. Şşt. Hey! Şşt. Hey! Hadi bakayım yayılmaya. Hadi bakayım gençler. Hey! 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 Şşt. Hadi bakayım. Hadi Torosların dibine gideceğiz. Şşt. Hey! Ula ortalıkta sarardı, soldu ya. Yağmur yok. Yağışlı gösteriyordu, yine yağmadı. Toz duman dikildi kaldı. Hey! Hey! Şşt! Hey! Şşt! Hey! Yakışıklı, depoyu boşalt lan, yokuş yukarı gideceğiz oğlum. Depoyu mu boşaldın oğlum sen? Mah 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 mah. Yakışıklının babadan kardeşi bu da. Bunun kulakları biraz kısa, değil mi kızım? Aynı benzemez mi ya şuna? Pek tatlı kızım benim. Damızlık olacak benim kızım. Davar da gittikçe azalıyor ya. Toplandı mı az oluyor. Lan diyorum bazen beldiriyoruz mu? Kurda mı aldırıyoruz? Canavara mı yediriyoruz diye düşünüyorum. Dağılınca çoğalıyor. Neyse şöyle yavaş yavaş çıkalım yukarı doğru.
Yavaş yavaş Toroslara yolculuğumuz devam ediyor. Yaylamız aşağıda kaldı, görüyorsunuz. Ağır ağır çıkıyoruz. Yayla yayla. Buralarda biraz hızlı çıkar. Ben de seslenmem pek şu Torosların eteğine çıkana kadar. Oralarda daha serin, daha güzel yayılırlar. Değil mi lan aslanlar? Koç bunlar, koç. Aferin lan sizlere. Yayılın kızlar bakayım. Bakalım mantar bulabileceğiz mi? Kardan sonra çıktı mı? Şurada bir soğuk su var arkadaşlar. Tam şu yeşil olan yer var ya. Orada azığımı yiyeceğim. Fazla yemek yemedim. Oraya kadar zaten yokuş gideceğim. Mide eritir herhalde. Aferin kızım sana. Aferin lan, siz biliyorsunuz bu işi ya. Geçen buralarda mantar bulmuştum ama sanmıyorum olacağını. Buralarda insanlar geliyor. Mah mah mah. Aslan tekem benim ya. Evet arkadaşlar, 3 mağara çıktım. Şurada size 3 mağaranın suyunu göstereyim. Torosların içinden geliyor, eteğinden, taşların içinden kar suları geliyor. Burası 3 mağara çeşmesi. Bardağı da düşürmüşler. Görüyorsunuz. Bozom da geldi davara. Bugün hepsi davarda. Görüyorsunuz büyükler, bozo. Susadın mı oğlum? Susadın mı oğlum? Ne? Yoruldun mu aslanım? Niye koştu bunlar? Tavşan falan mı çıktı? Fişek gibi hepsi gitti. Davar ürkütmeseler bari aşağı doğru. Bozo kaldı. Bir daha burada büyük kaldı, bizi bekliyorlar. Şuradan bir su içeyim gayrı ya. Hak etmişizdir. Anne o. Buz buz.
Vallahi çok lezzetli ya. Vallahi şükürler olsun ya Rabbim. Bu nimetleri bizlere sundun. Ay, köpekler de. 3 muhar işte arkadaşlar burası. Toroslardan gelen su. Buz gibi. Davarımla şöyle biraz daha gidelim. Bakalım azığı nerede yerim? Burada mı yerim? Şöyle biraz daha ilerleyelim. İşte mantar bulamadım şu ana dek. Belki şuralarda bulurum. Geçen bulmuştum. Mis gibi rüzgarla koku geliyor ya. Yarpuzların kokusu. Otların, kekiklerin kokusu. Yaylamız orada kaldı. Yoruldum biraz, soludum. Ay da var bugün. Şöyle göstereyim, ay da göründüymüştür inşallah. Torosların içine doğru gideceğim bugün. Davar gütmeye devam. Davarlarım iyice ağırlaştılar. Aslanoğullarım baksanıza çiçekleri falan ne hal yer bunlar. Ağızları mis gibi kokar bunların ya. Bunlara baksanıza ceylan mısınız ya? Ha dağ ceylanı ha bunlar. Görürsünüz kimi yatarak yayılır kimi. Oğlum doyduk mu la? Vay benim aslan tekem ya. Doydun mu oğlum? Doydun da mı yatın? Doyarlar tabii şu manzaraya. Ben bile doydum. Çiçekleri yiyişlerini izlerken ben bile doydum ya. Papatyaların içinde. Oğlum kaç oğlum. Aman oğlum vururum falan deme. Vuruyum falan deme. Boza! Ne oldu oğlum? Gelemiyor mu bu yanına? Boza davarın içine giremiyor korkusundan. Gelemem mi oğlum?
Gördünüz mü? Mis gibi ya. Değneğimi de buraya attım. Bu da bu değneğimi yiyeceğim diye uğraşır. Çekim yapacağım diye. Bozo! Koş oğlum! Koş! Küçük küçük. Gel oğlum! Geçemedin mi la? Koca teke mi var la? Gel! Gel oğlum! Koş! <laughs> Bıyıklıyor oradan. Geleceğim diye uğraşıyor ama öteye döndü, arkadan dolanacak korkusundan. Yoruldu benim oğlum ya. Torosların eteğinden. Davarlarım iyice ağırladı. Eve gideceklerini anladılar. Geçi kısmı böyle arkadaşlar. Eve doğru döndürdün mü daha çok yayılır. Bozo! Bozo Bozo! Gel oğlum. Gel. Aslan yiğidim be. Davara bakacak bu ya. Davara bakacak bu oğlum. Yoruldun mu oğlum? Yoruldun mu? Hemen seslenme çocuğa. Ocutma davardan adamı. Yorulmuş zaten. Bakın yatı gitti. Bak yatı gitti benim oğlum. Yoruldun mu oğlum? He? Ekmeği hak ettin lan. Bedavacı değilsin vallahi. Ulan artık sulanma vakti. Şunların tatlılığına baksanıza ya. Bunlar oyunu severler. Taşı sever bunlar. Bak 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 şu yaramazın yaptığına. Kızın peşini bırakmıyor. Ulan çok hoş. Ulan Allah düştün işte. İşte düştün kızım, rahat bırak. Şimdi ben de burada azığımı yiyeceğim arkadaşlar. Karnımı doyuracağım suyun başında. Bak bak. Hep çocuk bunlar bak. Rüzgar da var burada. Ulan vallah. Fişek gibi dağıldı vallahi. Şunun filan tatlılığına baksanıza, yakışıklı değil. Rüzgar gel lan buraya. Oy. Ablalar da bunlar oyun gösteriyor. Bak onu, o büyük bunlardan. Bu geçilerin oynamasını seviyorum. Hele yavruların. Baksanıza. Hay. Vay gidi vay. Vay gidi vay. Çizmelimiz de burada. Davarımız da gördüğünüz gibi güzel yayılıyor. Ben de karnımı doyurayım. Burada yiyeyim. Suyun başında azığımı. Değil mi lan? Siz doydunuz tabii. Oo yakışıklı be. Hepsi oyuncu. Hepsi bak bak. Lan kameranın önünden kaçır lan. Kameraya mı yiyeceksin lan? Artık eve dönüş vakti geldi dediğim gibi. Nasıl yayılıyorlar? Nasıl yayılıyorlar?
Çizmelimize baksanıza. Maşallah büyüdü kızım. Gel lan. Gidin lan. Çizmeliye de daklaşıyorlar. Ortalık acayip karışık. Çok çok fena ya. Çok fena olmuş. Oyun mu yaparsınız siz? Şu güzelliğe bir bakar mısınız ya? Ne oldu kızım? Sulanıyorlar. Suyu yedi içtikçe baştan çıkıyor bunlar. Doydu karınlar yavrular. Şuna falan baksanıza çok yakışıklı benim oğlum. Lan ceketimi, lan kamera sallanıyor. Lan. Oy. Bozo da oradan sesleniyor. Burası Üçpınar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Güzel, sert bir suyu var. Oğlaklarım oyun yapıyor. Daha ne görsellik olsun ya. Baksanıza şunlara. Bak bak. Lan koyuver kız bir suyunu içsin. Bir rahat bırakmadınız çizmelimi ya. Oynamayın, oynamayın çocuklar. Aslan tekem de gelmiş koca oğlanım benim. Ulan, ulan, ulan bırakın şu kızlar rahatça bir ya. Hep kızlarla ilgilenirler. Baksanıza şuna. Evet arkadaşlar azığımı da açayım, burada yiyeyim. Geçilerim de gördüğünüz gibi duruyorlar. Maşallah. Ne varmış azığımızda. Oy, oy. Yeşil soğan varmış. Dağda kışın çok deri keşi yemiş. Vakit.
Taze keş vakti arkadaşlar. Taze keş, yeşil soğan, su. Daha ne olsun ya. Keçilerim de iyi duruyor. Zaten akşam olmak üzere. Şurada şu soğan ekmek keyfini bir yapayım. Değil mi arkadaşlar? Davarlarım da kimi oyun oynuyor, kimi yatıyor, kimi yaylıyor diyenin hesabı. Çok oyun oynayan var ama baksanıza. Şunu bir sıkayım bakın, taze keş. Şöyle. Taze taze, daha bu 2 günlük. Belki 2 günlük bile yok. 1 günlük hatta, ne 2 günlük. Şöyle koyayım. Şu parçayı şuraya bir zulalayalım. Yerine bir koyalım. Şöyle soğanlara da bakın bakın. Sen de mi yiyeceksin la? Git otları ye. Soğanla şöyle koyalım. Git kızım. Bu benim kız. Yanaştırtmam kimseyi ben bura. Bu benim. Sizin daha çok var. Bakın bakın bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi yersin ama. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Davarlarım da bir anda bir ürktü. Oraya kadar hep gittiler. Var ya şu tat belki şu anda çoğu şeyden lezzetli geliyor bana. Taze keş soğan. Hele yufka. Daha büyük. Geçilerimin karnı da doydu. Onların doyması gerçekten şu anda benimkinden önemli de doydur. Ben de rahatça yemeğimi yiyorum.
Of of. Suda vallahi kar gibi. Takipçilerimden çoğu köyde yaşamış. Kimler şu tadı bilirler, şu dağda yufkanın içinde soğanı, yayla soğan. Pek buralara insanlı gelip gitmez. En çok biz gelip gideriz. Evet, artık eve gitme vakti yaklaştı. Güneş artık etkisini kaybetmeye başladı. Neredeyse batacak ya, az kaldı. Görüyorsunuz karınlar da şişti. Gördünüz mü çebicimin karnı? Koca oğlanın karnı şiştiyse öbürleri tamamdır yani. Koca oğlanın karnı büyük.
Yey! Oğlum! Aslan oğlum! Toroslarda akşam oluyor. Şimdi yavaştan salıp gideceğim eve doğru. Fazla güneşe doğru tutmayayım. Ey! Yavaş yavaş git ha. Çiçekleri nasıl yiyorlar baksanıza, sarı çiçekleri. Aferin lan sizlere. Aferin lan oğlum sana. Aferin lan tekem. Helalin var ya. Helalin var. Bozo. Aslanım benim. Korkma oğlum, onlar sana bir şey yapmaz. Korkmayı gideyim. Al da korkar ya. Masum bakışlım benim. Maşallah maşallah. Eve gittiklerini iyice anladılar gayrı. Evet arkadaşlar, eve geldim. Gördüğünüz gibi etrafta karanlıdı. Keçileri katacağız şimdi. Sonra da küçük oğlakları ağıllığa alacağız. Hava soğuk. Ayıracağız analarından. Üşümesinler. Sabaha kadar yatacaklar keçilerimiz. Dinlenecekler. Horlarlar birazdan onlar. Horul horul uyurlar. Karınlar doydu. Neyse, bir videonun daha sonuna geldim. İnşallah güzel olmuştur. Güzel görseller izlettirmişimdir sizlere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.